Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu videoda sizlere Turkcell'den bedava bir şekilde bir gigabayt nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit bir şekilde interneti alabileceksiniz. Videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Aksi takdirde interneti yapmakta sorun yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ileri sarmadan dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Play Store'dan G N Ç'yi indiriyorsunuz arkadaşlar. G N Ç. E, Turkcell müşterileri genellikle uygulamayı kullanır zaten. Birçoğunuz zaten kullanıyordur. Ben de daha önce indirdiğim için hemen uygulama zaten hazır. Sadece giriş yapacağız. Şöyle uygulamamız bu. Bir kez tıklıyoruz. Ben giriş yapıp geliyorum. Giriş yapıp geldim arkadaşlar. Hemen şu an ana sayfadayız. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyoruz. Sizlere göstereceğim kampanya bugün çıktı arkadaşlar. Hemen videosunu sizler için çektim ve sizler de yapıp internetlerinizi alın diye. Kampanya bu. Bir kez tıklıyoruz. Siz buraları daha detaylı bir şekilde okursunuz arkadaşlar. Ben sadece sizlere buradan yani işinize yarayacak e, önemli yerleri anlatacağım arkadaşlar. Buradaki hediyelerden sadece yani her hediyeden sadece bir kez yararlanabiliyorsunuz. İkinci sefer aynı hediyeden yararlanamıyorsunuz. Zaten burada da yazıyor. Ve yıldızlarınız her gece saat sıfır sıfır ve sıfır sıfırda yenileniyor. Ee, tekrardan yıldızları alabileceksiniz. Kampanya ayın on ikisi yani iki bin yirmi ikinin on ikinci ayının otuz birinde bitiyor. Yani daha çok var. Yani yılbaşında bitiyor kampanya. Ee, sizlere buradan daha detaylı neyi anlatabilirim? Her gün sadece bir yıldız toplayabiliyorsunuz bu arada. Ve aynı bastık hafta gibi bunda da belirli sürpriz günleri var. Ee, bu günleri yakalayarak fazladan yani yirmi veya otuz yıldız fazla alabiliyorsunuz. Yani tamamen şans işi. Hemen Galaxy'ye gel diyoruz.
Şöyle hemen giriş yapalım arkadaşlar. Buradaki ikonu işaretleyip yıldızı topla diyoruz. Bakalım hemen açılsın. Yıldızı topla diyorum. Şöyle yıldızlara üstüne basıyorsunuz. Şöyle bir yıldızımız oldu. Hemen hediyeleri gör diyoruz. Dediğim gibi bastık attık gibi gizli günleri oluyor. Bu günleri yakalayarak yirmi otuz yıldız veriyor arkadaşlar. Alabilirsiniz. Hediyeleri de bunlar. yirmi yedi yıldız karşılığında buradan Trendyol yüz T L hediye çeki alabiliyorsunuz. Ee, burada daha fazla bir sürü hediye de var zaten. yedi yıldız karşılığında günlük bir gigabayt, on iki yıldız karşılığında YouTube haftalık bir gigabayt, on iki yıldız karşılığında tekrardan Instagram'dan haftalık bir gigabayt alabiliyorsunuz. Ve bunlardan sadece bir kez yararlanabiliyorsunuz. Kampanya bence gayet güzel. Buradan da zaten alınan hediyelerinizi görebiliyorsunuz. Daha önce hediye almadığımız için zaten kampanya yeni çıktığı için hediye alamadık. Şöyle tekrardan yıldız sayfasını dönerek yapmanız gereken sadece bu G N Ç'e giriş yaparak bu sayfaya gelip günlük bir yıldızınızı alabilirsiniz. Şöyle zaten yıldız toplamaya kalan süre sıfır dört saat, yani dört saat otuz dört dakika var. Alabiliriz tekrardan. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Hala anlamayanlar varsa açıklama kısmına koyduğumuz, e, Instagram adresimiz veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Sizler için linklerini videonun açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.